Selam, yine ben. Bugün 18 Şubat. Yine bakacaktım <laughs> tarihe ama dün video çektiğim için aklımda. Bugün neler neler çalıştık. Şöyle şu bilgisayarı bir kapatayım. <clears throat> Bugün ısı sıcaklık çalıştım. Sınıflandırma çalıştım. AYT biyolojiden 2 tane deneme çözdüm. AYT kimyadan deneme çözdüm. Matematikten deneme çözdüm ama bu TYT. Bir de TYT fen denemesi çözdüm. Matematik denemesi berbat geldi ya hiç. Dur. Evde bir bağırışma döndü ama anlamadım. Neyse geldim. Şu an yaptığım şeyleri göstereyim. Şöyle koyalım, sıra sıra göstereyim. Matematik denemesi berbat geldi açıkçası. 6 yanlış 4 boş geldi. 78 dakika. Ya bu 6 yanlışın 3'ünü geri çözdüm. Devamına bakmadım diğer sorulara. Bakacağım inşallah yarın. Başka. Ha, kaç saat çalıştığımı söylemedim. 8 saat 52 dakika falan işte 9 saat civarı. Hep ileriye yuvarlıyorum. Hadi 8,5 saat olsun. Buradan ne yaptım abi ben bugün? Ay ben çıkmışları göster. Gerçi 10 saniye bile gözükmedi, bir şey olmaz. Buradan ısı sıcaklığı çözdüm. Hücre yapısını çözdüm. Sınıflandırmayı çözmedim, çözeceğim. Bu arada <laughs> benim onu da çözmem lazım, unutmuşum. Neyse, sınıflandırmadan şu tablo bakın, belki işinize yarar. Bu omurgalıların falan sorularını çözdürüyor yani bu tablo. Devamında zaten bir iki kez okuduysanız sınıflandırmayı hallediyorsunuz. Bunu deneme çözdüm de kaç geldi bilmiyorum. 4 yanlış mı? 4 boş mu? Öyle bir şey gelmişti, bakayım. 2 boş 2 yanlış gelmiş. Bunu attım. Bu dünden kalan bu deneme. Boşlarıma baktım, çözdüm. Bu geç, bu boş. Buradan sıcaklık çözdüm, 6 test. Bu kitaba aşığım, fiziğe aşığım. Bir kez daha söyleyeyim. Aynen 6 test. Kamera odaklamıyormuş, sinir olacağım yine. Sonra ne yaptım ben başka? İşte şuradan sınıflandırmanın sorularını çözdüm. Şuradan da sınıflandırmayı tekrar ettim. Bu kadar. Bir de AYT matematik çalıştım ama o tablette ya, onu göstermekle uğraşmıyorum. <clears throat> Onun dışı diyecek bir şey var mı diye düşünüyorum. Onun dışı diyecek bir şey yok arkadaşlar. Bugün 18 Şubat mıydı? Evet, 18 Şubat Salı. Umarım sizin de çalışmanız iyi gidiyordur. YouTube'da ne kadar aktif olurum bilmiyorum ama işte elimden geldiğince video atarım. Kendinize iyi bakın. Adios.